Merhaba. Finansal yönetim derslerinin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Uzun bir aradan sonra dersimize, yani ilkini bir deneme mahiyetinde yaptığımız ilk dersin artık ikincisiyle sizlerle beraberim. Bugün işletmenin amaçları konusu üzerinde duracağız. İlk başta konuya şuradan başlamakta fayda var. İşletme amaçları nedir? Ne demektir? İşletme için ne ifade etmektedir? En başta amaçlar işletmenin başarısının temelidir. Şimdi bu amaçlar soyut ya da somut, maddi veya manevi, beşeri ya da sosyal niteliğe sahip olabilirler. Ama her halükarda bu amaçlar işletmeyi başarılı kılar. Amacı olmayan bir işletmenin geleceği olmaz. Peki, işletmelerin uzun dönemli temel amacı kazançlarını maksimum yapmaktır. Yani kar maksimizasyonudur. Karını maksimum seviyeye ulaştırmaktır. Son yıllarda bazı ekonomik ve sosyal gelişmeler kazanç dışında başka konuların da işletmelerin amaçları arasına girmesini gerekli kılmıştır. Yani artık bir dönem klasik işletmecilik anlamında temel amaç karken, kazanç elde etmekken, yani bu kazancı ne kadar çok elde edersem benim için o kadar iyidir derken artık yaşanan bazı gelişmeler, sosyoekonomik gelişmeler işletme amaçlarına farklı birkaç maddeyi daha ilave etmiştir. Şimdi bu amaçları ikiye ayıracağız. Genel amaçlar ve özel amaçlar olarak. İlk olarak genel amaçlar üzerinde duracağız ki bizim için zaten şu an itibariyle önemli olan konu da bu. İşletmenin genel amaçları nelerdir? Bir kere 3 amaçtan bahsedeceğiz burada. Birincisi karlılık amacıdır. Yani uzun dönemli kar elde etme amacıdır. İkincisi toplumsal fayda amacıdır. Bu toplumsal faydayla alakalı size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yani toplumsal fayda denince akla gelen bir şey var ama ondan önce farklı bir konu var. Birazdan bunu detaylandıracağız. İşletmenin bir diğer amacı da malumunuz süreklilik amacıdır. Yani işletmenin yaşamını sürekli kılmasıdır. Yani bir işletmeyi kurduk, 6 ay sonra kapatmak üzere kurmayız. O işletmenin devamlılığının sağlanması bizim için burada esastır. Klasik işletmecilikte temel amaç yalnızca karlılıktı dedik. Az önce bundan bahsettik. Fakat her geçen gün artan sorumluluklarla birlikte yeni amaçlar işletmeye dahil olmuştur. Yani bundan 100 yıl önceki işletmecilik anlayışıyla 50 yıl önceki işletmecilik anlayışı aynı değil. Günümüzdeki işletmecilik anlayışı zaten aynı değil. Son 20 yılda, özellikle son 10 yılda tabii ki işletmecilik anlamında, işletme yönetimi anlamında, finansal yönetim anlamında çok ciddi değişiklikler yaşandı. Dijitalleşen dünyada zaten artık giderek çok çok farklı noktalara ulaşıyor. Fakat bu Değişim rüzgarı son 10 yıldır çok şiddetli esiyor. Günümüzde işletmelerin sadece sahiplerinin kazançlarına odaklanmayan, işletmenin var olmasını ve yaşamını sürdürmesini sağlayan tüm paydaşların çıkarını gözeten amaçlar benimsenmiştir. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Tüm paydaşların çıkarı, yani şirket ortaklarından işletme yöneticilerine, müşterilere kadar herkesin çıkarını gözeten amaçlar benimsenmiştir. Şimdi karlılık amacına bakacak olursak. Karlılık amacı belirli bir şimdi daha doğrusu ilk başta şuradan yola çıkalım. Kar ne demek? Kar belirli bir dönemde işletmenin elde etmiş olduğu toplam gelirlerden toplam giderin çıkarılması sonucunda kalan fazlalık kârdır ya da kazançtır. Kar ya da kazanç deriz. Şimdi burada işletmelerin en önemli amacı karlılıktır. Yani bir işletme, az önce klasik işletmeciliğin tek amacı olarak söyledik. Günümüz itibariyle bu karlılık amacına toplumsal fayda ve süreklilik amaçları da eklendi. Fakat bu karlılık kavramının önemini yitirmesine sebep olmadı. En önemli amaç karlılıktır bir işletmenin. Çünkü yani o işletmeyi var eden var olma amacı kar elde etmesidir. Yani belirli bir mal ve hizmet üretiminin yapılıp yapılmayacağının bile kazancı, o işin kazancı belirler. Şunu da söylemek çok mantıklı olur. Bu karlılık işletmenin o faaliyet dönemine ilişkin elde ettiği başarının sembolüdür. Yani bir işletme bir yıllık bir faaliyet süresi sonunda mesela 100.000 TL kar elde ettiyse o işletmeye bakış açısı farklı olur. 500.000 TL kar elde ettiyse o işletmeye bakış açısı farklı olur. Yani en azından bu bir ölçüdür denebilir. İşletmenin karlılığı ile ilgili bazı önemli noktalar var. Bunları tek tek değerlendirelim. Mesela işletmenin farklı dönemlerine ait faaliyet sonuçlarını ölçme ve değerlendirme aracıdır. Yani 2020 yılında bir işletme 100.000 TL kar elde etmiş, 2021 yılında 150.000 TL kar elde etmiş. Bu aradaki 50.000 liralık fark ortaklara, hissedarlara, işletme yöneticilerine bir fikir verecektir. Bu onlar için bir değerlendirme ölçütü olacaktır. Tüm faaliyetler üzerinde de bir denetim aracıdır. Yani biz 2020 yılında elde ettiğimiz karımız 2021 yılında düştü. Neden düştü?
Ya da karlılığımızı düşüren faktörler nelerdir? Bunlar üzerinde duralım şeklinde bir denetim aracı olması özelliği vardır. Aynı zamanda karlılık bir otofinansman aracıdır. Bu ne demek oluyor? Yani siz inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmasınız. Bir proje yaptınız. O projeden 100.000 TL kar elde ettiniz. Bu 100.000 TL karla ikinci bir proje hedefiniz vardı. Bu proje için bir fon sağlamış oldunuz. Böylelikle ilk projeden elde ettiğiniz 100.000 TL karı ikinci proje için sermaye yapabilirsiniz. Bu bence bu çok önemli bir nokta. Bunu göz ardı etmemek lazım. Aynı zamanda da çalışanları motive etme aracıdır ki eğer o şirket kardan pay veriyorsa çalışanlara bu gerçekten çok çok ciddi bir motive aracı da olur aynı zamanda. İşletmenin de müşterileri açısından bir güvence aracıdır. Yani yüksek karlılıktaki bir işletme müşterilere güven verir. İşletmenin bazı yükümlülüklerini de yerine getirme aracıdır. Bu ne demek oluyor? En önemli şey vergi ödemeleridir. Yani kar eden işletme, yani kar varsa devlet için vergi de vardır. Gelelim diğer bir amaca, toplumsal fayda amacı. İlk olarak az önce bahsettiğim gibi bu konuda iki husus var. Önemli olan iki husus var. Önce tabii çoğu insanın ilk etapta aklına gelmeyen aşamadan başlamakta fayda var. Toplumsal fayda amacında iki aşama vardır. Birinci aşamaya gelelim. Evet. Birinci aşama. İşletmelerin müşterilerinin beklentilerini en iyi şekilde karşılamalarına yönelik yaklaşımlar sergilemeleri gerekmektedir. Evet. Yani işletmelerin müşteri memnuniyetini sağlamaları işletmenin toplumsal fayda amacıdır. Yani kısa vadede yüksek kazanç elde etme amacından ziyade müşterilerine maksimum faydayı sağlamak esas noktadır. İşletmeler açısından esas noktadır. Yani işletme müşterilerine onların taleplerine uygun nitelikli ve o kadar da yani onların talep etmiş olduğu miktarda mal ve hizmet üretmelidir. Yani burada günümüzdeki popüler konudan bahsedelim, maske konusu. Bir işletme, maske üreten bir işletme müşterilerinin talebi mesela 3 katlı ve belirli belgeleri olan bir maske üretmeleri ise o işletme bunu sağlamalıdır. Bunun hangi kapsama girer? Uygun nitelik kapsamına girer. Uygun nitelik ve uygun miktarda olmalıdır. Yani o müşteri her zaman O maskeye ulaşabilmelidir. Bunu da uygun zamanda ve uygun yerde yapmalıdır. Yani hafta başında müşterilerin maskeye ihtiyacı varsa bu maske hafta başında İstanbul'da alıyorsa bu müşteriler bu maskeyi İstanbul'da üretmiş olmalıdır. Yani 3 hafta sonra Gana'da üreteceği veya satışa sunacağı maske bu müşterileri memnun etmeyecektir. Ve tabii ki önemli olan noktalardan bir diğeri de müşteri kitlesinin ödeme güçlerine uygun fiyatlarla yapmalıdır bu işlemleri. Yani sizin müşteri kitleniz belli bir düzeyde ödeme gücü olan bir kitle ise mesela piyasa fiyatı 1 lira olması gereken bir maskeyi 20 liraya satarsanız bu müşterileri hayal kırıklığına uğratacaktır ve toplumsal fayda amacına hizmet edememiş olacaksınız. Şimdi bu ilk aşama gerçekleştirildiği durumda ise tüketici kitlesinde oluşacak tatmin ve fayda toplumsal refahın da gelişmesini sağlayacaktır. Yani siz müşteri kitlenizin, tüketici kitlesinin ihtiyaçlarını tam olarak olması gereken en iyi şekilde sağladıysanız aynı zamanda siz toplumsal refahın gelişmesine de katkı sağlamışsınızdır ve dolayısıyla toplumsal fayda amacını çok güzel bir şekilde gerçekleştirmişsiniz. Şimdi de gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşama zaten toplumsal fayda denince akla ilk gelen aşamadır. Yani işletmenin çevreye duyarlı olması, kıt kaynakları verimli kullanması, rekabet kurallarına özen göstermesi, halk sağlığını olumsuz etkileyecek işlerden kaçınması. Yani bu gibi ahlaki konular. Çevreye duyarlı olması. İşletme bir üretim yapıyor ama ne yapıyor? Bir nehri kurutuyor. Yani akarsuyu kurutuyor. Ya da kıt kaynakları işletme satın almış olsa dahi, yani parasını vermiş olsa dahi hunharca kullanarak o kaynağı en verimsiz şekilde kullanarak israf ediyor. Rekabet kurallarına özen göstermiyor. Haksız rekabete sebebiyet veriyor. Halk sağlığını olumsuz etkileyecek işler yapıyor. Koronavirüs döneminde mesafeyi, maskeyi, her şeyi ihlal ediyor mesela. Çalışanların beklentilerini karşılaması, bu da çok önemlidir. Sigortasız işçi çalıştırıyorsa, hak ettiğini vermiyorsa, maaşları geciktiriyorsa ya da bir işletme ki bu maalesef ülkemizde çok yaygın olan bir şey. Bunun umuyoruz denetimlerinin çok güzel şekilde arttırıldığı günleri de görürüz. Mesela asgari ücretten sigortalı olarak gösteriyor çalışanını ama arka planda resmi olarak asgari ücret olarak hesabına yatırıyor çalışanının, arka planda 3000 lirayı elden vererek ne yapıyor? Onun sigorta primini sigorta primini çalmış oluyor bir nevi.
Devlete karşı yükümlülüklerini de yerine getirmesi, yani vergisini düzenli ödemesi, kurallara uyması, bu gibi faaliyetler de toplumsal fayda amacının ikinci aşamasıdır. Herkesin aklına gelmiş olduğu aşamadır. Bu artık günümüzde duyarlılığın ciddi şekilde arttığı günümüzde çok önemli bir maddedir. Şimdi bir de şunu kısaca inceleyelim. Bu da bence önemli bir konu. Toplumsal fayda amacının benimsenmesine neden olan bazı faktörler vardır. Şimdi ne dedik? Klasik işletmecilik anlayışında karlılık tek ve en önemli amaçken günümüzde değişen dünyada ekonomik ve sosyal değişimler işletme amaçlarına ilaveler yaptı. Bunlardan biri de toplumsal fayda amacı. Peki bu toplumsal fayda amacının benimsenmesine hangi faktörler etkili oldu? Yani bu amaçların benimsenmesine hangi faktörler etkili oldu? Bir kere profesyonel yöneticiler bu konuda etkili oldular. Çünkü bu şekilde güncel gidişatı takip eden profesyonel yöneticiler toplumsal fayda amacının aslında ne kadar önemli olduğunu fark ettiler ve işletmelerini buna göre yönlendirdiler. İşletmelerin giderek büyümesi ve ortak sayısının artması da etkili oldu. Artan rekabet koşulları da bu minvalde çok önemli oldu. İşletmenin imajı, ya bu da aslında çok önemli. Şimdi bazı işletmeler tabii ki gerçekten iyi niyetli toplumu düşünseler dahi bir diğer işletme gerçekten arka planda vahşi bir şekilde kar elde etmek istiyor olsa bile işletmesinin imajını zedelememek için toplumsal fayda amacını gerçekleştirmek zorunda kalıyor. Tabii küreselleşmenin de bir etkisi var. Dünyada toplumsal fayda amacının yayılması, yaygınlaşması şirketleri, işletmeleri bu amaca hizmet etmeye mecbur bırakıyor bir nevi. Mecbur bırakan bir başka konu da meslek kuruluşları, işçi sendikaları, tüketici koruma derneklerinin güçlenmesi ve bunların çok da iyi oluyor. Şirketler, işletmeler üzerinde baskı kurmaları toplumsal fayda amacının benimsenmesine neden oldu. Kalite kavramının ön plana çıkması burada çok önemli. Ne dedik? İşletmenin müşterilerinin isteklerini maksimum düzeyde yerine getirilmesi toplumsal faydanın ilk aşamasıdır. Yani kalite olmazsa müşteri memnuniyeti de olmaz. Bu da bu sebeple kalite kavramının ön plana çıkması toplumsal fayda amacını güçlendirdi. Ar-Ge faaliyetlerinin önem kazanması toplumsal fayda amacını güçlendirdi. Ulusal ve uluslararası bazı hukuki düzenlemeler de var. İsteseniz de istemeseniz de toplumsal fayda amacını gerçekleştirtebiliyorlar bazen. Devletlerin de doğal kaynaklarının en verimli şekilde kullanılması konusunda almış olduğu önlemler toplumsal fayda amacının benimsenmesini sağladı. Şimdi gelelim üçüncü aşama, üçüncü amaç süreklilik amacı. Şimdi zaten süreklilik amacı, burada çok önemli bir kelime var. Varlığını devam ettirme bir işletmenin nihai amacıdır. Yani sonuç itibariyle bir işletme yaşamak için vardır. Yani batmak için yoktur. Bu da işletmelerin nihai amacıdır. Süreklilik amacıyla alakalı söylenebilecek en önemli konulardan bir tanesi işletmenin karlılık ve toplumsal fayda arasında bir denge kurarak süreklilik amacını gerçekleştirmeye çalışmasıdır. Yani bununla alakalı çok basit ve güzel bir tabloyu sizinle paylaşacağım şimdi. Süreklilik amacının gerçekleşmesi toplumsal fayda ve karlılık amacının dengede olmasına bağlıdır. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir denge söz konusu. Yani şimdi bir işletmenin kar amacı baskın çıkmaya başlayabilir ya da toplumsal fayda amacı baskın çıkmaya başlayabilir. Şimdi ne dedik? Bir işletmenin varlığını devam ettirebilmesi için para kazanması lazım. Yani sermayesi eriyen, hiçbir şekilde maliyetlerini karşılayamayan bir işletme hayatta kalamaz. Peki kar amacı güdülmemesi toplumsal fayda amacının artış, yani daha fazla benimsenmesi sonucu olabilir. Yani bir işletmenin sahibi artık bir yerden sonra kar elde etmeyi, para kazanmayı unutup tek amacının kazandığı her şeyi bir kuruma bağışlamak istemesi olabilir. O zaman ne olur? Toplumsal fayda amacının baskın geldiği noktada bu sefer bu denge ne olacaktır? Aşağı doğru gelecektir. Dolayısıyla süreklilik amacı burada sıkıntıya girecektir. Kar amacı eğer baskın çıkarsa bu sefer de firmalar, işletmeler bir ürünü müşterilerine belirtmeden, göstermeden, söylemeden, bunları onlara açıklamadan üretmiş olduğu ürünün maliyetlerini düşürebilir. Yani maliyetini azaltabilir. Ne yapar? Maliyetten kısar ama o ürünü sanki çok kaliteli bir ürünmüş gibi pahalı fiyata satmaya çalışabilir. Bu da işletmenin vahşi bir şekilde karlılık amacının baskın olduğunu gösterir. Bu sefer kar amacı ağır bastığı zaman denge bu sefer bu tarafa doğru kayacaktır. Yine süreklilik amacı burada sıkıntıya girecektir. Yani burada aslında çok önemli bir husus var. Bir işletme elbette kar amacı güdecek ama çok vahşi bir şekilde yapmayacak bunu. Bir işletme toplumsal fayda amacı gözetecek ama kar elde etme olayını da göz ardı etmeyecek. Eğer kar elde etme amacı olmayacaksa zaten o artık kar amacı gütmeyen bir işletmedir, dernektir, vakıftır. Bu sefer de karından olacak ve bu noktada da giderlerini karşılayamıyor hale gelecektir.
Burada süreklilik amacı kar amacına ve toplumsal fayda amacına bağlıdır diyebiliriz. Buradaki dengeye bağlıdır diyebiliriz daha doğrusu. Evet, gelelim ikinci konumuza, işletmenin özel amaçları. Evet, bir işletmenin genel amaçları vardır ve şu an hani teoride aslında çok daha fazla ön plana çıkan işletmenin genel amaçlarıdır. 3 maddedir. Detaylandırdık, anlattık. İşletmenin bir de özel amaçları vardır. Bu işletme türüne, kuruluş amacına, ortak sayısına, yani bu gibi birçok değişkene bağlı olarak farklılıklar gösterebilir. Şimdi biz burada herkesin rahatlıkla anlayabileceği şekilde özel amaçlara örnekler vererek gidelim ve bunların ne olduğunu örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. Bir işletmenin, örneğin bir işletmenin özel amaç olarak satış gelirlerini en yüksek düzeye çıkarması olabilir. Yani bu illaki etik, yani ahlaki olmayan yönlerden olacak diye bir şey yok. Yani bir işletme farklı yollarla da satış gelirlerini en yüksek düzeye çıkarmak istiyor olabilir. Bir işletmenin amacı yeni buluşlar gerçekleştirmek olması olabilir. Yani bir teknoloji şirketidir, bir sağlık kuruluşudur, bir sağlık şirketidir. Bunun mesela koronavirüs aşısını bulmak gibi bir amacı olabilir. Özel bir amacı olabilir. Yani dünya üzerindeki, daha doğrusu dünyada salgın hastalıklara karşı aşılar geliştirmek, sürekli bu anlamda yeni ilaçlar üretmek gibi bir amacı olabilir. Sürekli yeni patent almak, yeni lisanslar almak gibi bir amacı olabilir. Bir işletmenin çok genel olacak ama daha kaliteli mal ve hizmet üretme amacı olabilir. Bu her işletmenin amacıdır diyebilirsiniz. Ama bu belki birazcık şununla ilgili olabilir. Hemen bir alt maddeye bakarsanız bir işletmenin amacı ucuza mal üretmek. Yani bir işletmenin amacı ucuza mal ederek ucuza satış yapmak da olabilir. Yani maliyetleri minimum seviyeye indirerek ona göre ucuz bir satış yapmak olabilir. Buna şu anda verilebilecek belki de en güzel örneklerden biri BİM. Marketlerin tasarımına, rafına, personel sayısına, hiçbir şeyine bakmıyorlar. Onları minimum seviyede tutuyorlar. Fiyatları minimum seviyede tutuyorlar. Satış adedini de maksimum seviyeye çıkartıyorlar. Yani bu konuya BİM güzel bir örnek olabilir. Bir işletmenin amacı istihdam sağlamak olabilir. Yani inşallah bu kadar iyi niyetli insanların, işletmecilerin sayısı artar. Amacı istihdama katkı, yani insanlara iş imkanı sunmak olabilir. Büyümek ve gelişmek, bu her ne kadar özel olsa da aslında genel bir amaç gibi gözüküyor gene. Fakat her işletmenin hedefi büyümek değildir. Yani mesela bazı işletmeler vardır. Bu işletmeler şubeleşmek istemezler. Tek bir şubemiz olsun fakat orada da en iyisini yapalım diyebilirler. Ne kadar bununla bağlantılı olur bilmiyorum ama ben bununla alakalı size Karaköy Güllüoğlu'nu örnek verebilirim. Tek bir şubeden bütün dünyaya satış yapan bir işletmedir Karaköy Güllüoğlu. Ama mesela Faruk Güllüoğlu markasını biliyorsunuz. Türkiye'de belki birçok köşede şubeleşmiş olduğunu görüyorsunuz daha önceden. Ama mesela Karaköy Güllüoğlu tek bir şubede bütün dünyaya hizmet veriyor. Ama tek bir şubede muazzam seviyede kaliteli iş yapıyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Mesela bu işletmenin amacı Türkiye'nin her yerine, her AVM'ye, her caddeye bir şube açalım değil. Tek bir şubede, yani tek bir yerde mükemmel seviyede üretim yapalım. Topluma ve devlete hizmet etmek gibi bir amacı olabilir işletmenin. Yani amacı vergi vermektir mesela. Ben kazandıkça devletim de benim verdiğim vergiyle kazansın şeklinde bir amacı olabilir bir işletmenin. Çalışanlarının hayat kalitesini yükseltmek, mali durumlarını düzeltmek gibi bir amacı olabilir. Bu konuda da gene temennimiz böyle işletmelerin artması. Ulusal ve uluslararası bir işletme olmak. Yani uluslararası bir marka oluşturmak ki bu şu anda belki de Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir mesele. Çok önemli bir konu. Ülkemizin sayısının artması, sayısının sürekli artması gereken bir konusu var. O da dünya markası olan işletme sayısı. Yani tüm dünyada bilinen Türk Hava Yolları gibi markalarının sayısının ciddi şekilde artması lazım. Bir işletmenin malumunuz iyi bir imaja sahip olmak gibi özel bir amacı da olabilir. Hatta olmalıdır da. Bu konuyu bitirmeden önce son olarak şuna da değinelim. İşletmenin amaçlar belirlemesinin bazı olumlu sonuçları vardır. Nedir bu olumlu sonuçlar? İşletmenin içinde bulunduğu çevrede kendisini tanımlamasına yardımcı olur. Yani ben şu işi yapan ve şunu yapmaya çalışan bir işletmeyim. Ben Türkiye'ye şu kadar döviz girdisi sağlamaya çalışan ihracatçı bir firmayım. Rehber niteliği taşır çok doğal olarak. Yani bir işletme amaç belirlerse bu amaç doğrultusunda politikalarını belirler. İşletmenin amaçlarının olması çalışanları motive eder. Mesela satış personellerini 2020 yılında işte ya da 2021 yılında şu adette satış yapacağız şeklinde işletme yöneticileri bir hedef koyarlar. Bu da çalışanları motive eder. Faaliyetler sonucunda elde edilen sonuçlar bir ölçüt niteliği taşır. Amaçlar belirlenir ve bu amaçlar sonunda bazı faaliyetler yürütülür ve bu faaliyetler sonucunda da şu değerlendirilir. Biz bunu amaçlamıştık. Bu kadar sonuç elde ettik. Amacımıza ulaştık mı, ulaşamıyor muyuz, neden ulaşamıyoruz? Bu gibi bir ölçüt sağlayabilir ve yapılacak değişiklikler için de kontrol aracı olur. Yani biz şöyle bir karar alacağız ama bu kararı almadan önce bu bizim amacımıza hizmet edecek mi şeklinde ya da etti mi şeklinde bir kontrol sağlayacaktır. İşletmenin amaçları konusu bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Finansal yönetim derslerinin 7 aylık, yaklaşık 7 aylık aradan sonra ikinci ders videosuyla karşınızda oldum. Elimden geldiği kadar size konuyu basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla alakalı sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bütün sorulara dönüş yapmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.